İmamoğlu protestolarında iki Nisan'da yeni bir evreye geçiliyor. Şimdi bu konuda bir çağrı var. Hemen ayrıntılara geçiyorum. Şimdi iki Nisan'da alışverişi tamamen ama tamamen tek bir şey almamacasına durdurma çağrısı yapıldı. Çağrıyı yapan da üniversiteliler. Peki bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor. Bundan sonra boykot sadece kahve zincirleri, kitapçılar ya da televizyon kanallarıyla sınırlı kalmayacak demek oluyor. Öğrenciler sosyal medyada yaydıkları çağrıda ekonomik gücümüzü kullanıyor, bayram sonrası tüketime bir günlük ara veriyoruz diyor ve o gün hiçbir şey satın almamayı öneriyor. Şimdi bunun en yakın örneği kısa süre önce Sırbistan'da yaşandı. Bu nedenle televizyonda Sırbistan'a örnek vererek bu öneride bulunan siyaset bilimci Onur Alp Yılmaz hakkında soruşturma başlatılmıştı. Niye peki? Çünkü savcılık Yılmaz'ın belli günlerde tüketimi sıfıra indirmek daha caydırıcı olacaktır cümlesini nefret ve ayrımcılık diye yorumladı. Peki Sırbistan'da ne oldu? Şimdi bu furya ilk olarak Hırvatistan'da başladı. Bosna Hersek ve Sırbistan'a sıçradı. Halk yükselen gıda fiyatlarını protesto etmek için market boykotu yaptı. Marketler ve A V M'ler boş kaldı. Şimdi durum bu. Türkiye'deki boykot çağrılarının genişlemesiyle ilgili sen ne düşünüyorsun?